Ee, basılı mı tutacağım? Evet, bugün günlerden yirmi Aralık iki bin yirmi sekiz. <laughs> Ee, Bursaspor ve Amedspor'un maçına geldik. Büyük ümitlerle geldik ama bir sıfır gerideyiz. Daha şimdi gol geliyor. Ondan sonra ee, bu sabah Instagram'ı açtım ve orada story attım yirmi iki gün. on biri Bursa'da inşallah, on biri nerede olacağı belli olmaz. Son günlerimiz. Kardeşim sen ne diyorsun bu konu hakkında?
Kardeşim maça geldik. Bir ilki daha gerçekleştirmiş olduk. Kaçıncı ilk olduğunu hatırlamıyorum artık. Bundan sonra on birimiz, on bir günümüz daha var. Olabildiğince iyi değerlendireceğimizi düşünüyorum.
Ha, şimdi gol geliyor.
Hakkımızda
<laughs>
ne olacak ben de bilmiyorum. Başka bir şeyler misin?
Diyeceklerim bu kadar. Ee, izoquantum iyi günler.
Hakkımızda hayırlısı.